Zamanın hızla aktığı bir şehirdeyiz. Londra'da, dünyanın kalbinde. Her köşesi bir hikaye anlatıyor. London Eye'da dönerken geçmişe bakıyor insan. Big Ben çalıyor. Sadece saati değil, tarihi de fısıldıyor kulağımıza. Ve sonra Oxford. Bilginin, düşüncenin ve hayalin şehri. Duvarlarında fısıldaşan yüzyıllar var. London Bridge'in üstünde yürürken kralların izinden geçiyoruz. Adımlarımız gölgelerle yarışıyor. Bu sadece bir gezi değil. Bu bir zaman yolculuğu. Londra seni bekliyor. Hazırsan başlıyoruz. Tamamı çok yakında seumtv YouTube kanalında.